Do, re, mi, fa, ayağın... Siktir et ya, ben notayla okuyamam. Ayağında kundura, ayağında kundura, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura, ölürem ben ölürem vay. Genç ömrümü çürüttüm, genç ömrümü çürüttüm, göksüme vura vura, sineme vura vura, ölürem ben ölürem.
Beyefendi çok güzel.
Ölürem ben ölürem.
Derhal plak yapın, kaset yapın, piyasaya sürün.
Nereye gitsen
Başüstüne. Binlerce!
gelirim, ben bir fakir çocuğum, arar seni bulurum. Vay. Çıktım kerpiç divara, çıktım kerpiç divara, el ettim nazlı yara, el ettim eski yara, ölürem ben, ölürem vay. Eski yar şeyle dursun, eski yar şeyle dursun, can kurban yeni yara, can kurban yeni yara, ölürem ben, ölürem vay.
Plak ve kaset dünyasından çok iyi tanıdığınız halkın sevgilisi, büyük türkücü Şaban Ballıses, ısrarlarıma dayanamayıp nihayet sahneye çıkmayı kabul etti. Bunu siz sayın basın mensupları aracılığıyla kamuoyuna duyururuz. Zafer Şaban Ballıses'indir.
Çünne Bayburt, çünne Bayburt, çünne sende nem kaldı. Çünne Bayburt, çünne Bayburt, çünne sende nem kaldı. Hasan kalasında yavrum ceketim kaldı. Hasan kalasında yavrum ceketim kaldı. O cekettir güzel eder adamı. O cekettir güzel eder adamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı. De get Bayburt, de get Bayburt, de get sende nem kaldı. De get Bayburt, de get Bayburt, de get sende nem kaldı. Hasan kalasında yavrum köyneyim kaldı. Hasan kalasında yavrum köyneyim kaldı. O köynektir güzel eder adamı. O köynektir güzel eder adamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı.
Kadehimi Şaban'ın büyük başarısına kaldırıyorum.
Fevkaladeydin hayatım.
Seyircileri nasıl meslettin değil mi?
Bomba gibi patlattık galayı.
Haklısın müdür. <laughs>
Seni kutlarım Fethi Bey.
Oo, sağ olun Cemal Bey.
Yeni bir cevher keşfetmişsin.
Hoş geldiniz. Buyurmaz mısınız?
Sağ ol. Beni Şaban Bey'le tanıştırmayacak mısın?
Tabii tabii. Şaban, Cemal Bey, meslektaş, İzmir'de gazinoları var.
Öyle mi? İyi.
Merhaba ciğerim.
Oo, merhaba ciğerim.
Buyur.
Başarınıza. Beklerim, buyurun bizim gazinoyu da şenlendirin.
Sen ne diyorsun babam, dur hele. Kaymağını toplayalım, sonra düşünürüz.
Seni bilirim, üç otuz paraya kapatmışsındır garibi.
Uyandırma. <laughs>
<laughs> Vallahi.
Afiyet olsun Şaban Bey.
Vay afiyet olsun ciğerim. Hadi hoppa.
Gel benim gazinomda sahneye çık, sana bir aylığına beş yüz bin lira vereceğim.
Beş yüz bin. Tamam oldu, ben gidiyor.
Nereye?
E beş yüz bin veriyor.
Ben bir milyon veriyorum.
Bir milyon mu?
Evet, başkasıyla çalışamazsın. Bir milyon veriyorum.
Duydun işte. Ne dikilip duruyorsun? Başkasıyla çalışamam. Hadi bakayım, hadi.
Öyle olsun.
Üt!
Yalnız biz her zaman birbirimize muhtacız Fethi Bey. Görüşürüz.
Görüşürüz ödük herif. Şu bizim parayı versene Fethi Efendi.